Selamünaleyküm, hayırlı günler. Bugün Galata Köprüsü'nde gördüğümüz bir tane lüferimiz var. Bir tane, 2, 5, 10 tane sarı kanat gördük. Çinekop bolca var. İstavrit yine var yemli. Suyunu bulan, turunu bulan alıyor. Yerini bulan. Güzel çinekoplar almışlar bolca. Unkapanı'nda da aynı şekilde. Galata Köprüsü yalnız her iki taraf full bugün. İnne atsan yere düşmeyecek pozisyonda. Hem Boğaz'a bakan taraf hem Haliç'e bakan taraf full. Böyle gösterelim burada. Bir tane sarı kanat var, istavrit var. Görüyorsunuz. Bayağı çeşit var. Da ne görmüştük? Uskumru görmüştük. Burada da istavrit var. Bir tane sarı kanat var. İleride uskumru görmüştük. Sarı kanat görmüştük. Bir tane sırtı kara, bir tane lüfer. Galata Köprüsü'nün Unkapanı'nda da yine bir lüfer, sarı kanat bolca gördük. Çinekop yine bolca gördük. Bir istavrit bolca gördük. Başka uskumru gördük. Başka da çeşit göremedik. Her iki tarafta kalabalık. Boğaza bakan tarafta, bu tarafta boydan boya Galata Köprüsü bugün hafta sonu olduğu için bayağı kalabalık. Yağış olmazsa böyle kalabalık devam eder sabaha kadar. Sabahtan yine büyük ihtimal Unkapanı'nda bu tarafta kalabalık ve yoğun geçecek gibi gözüküyor. Herkese kolay gelsin, rast gelsin.
Ahmet kardeşimiz bugün adaşım Çinekop'u boğdu.
Adaşım
Evet, kanalda birinci kanal, ikinci kanal. Bu adam sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Sarı çizmeli
Mehmet Ağa. Ha, Mehmet Ağa.
Gördük.
Şöyle bir de boydan alalım.
Şöyle yüzünü de görelim.
Ama bu çocuk gerçekten Şampiyonlar Ligi. Çok güzel balık yakalıyor.
Kral ya.
Kral.
Balıklar da burada.
Harbiden abiler burada. İşte ne bileyim.
Sarkan takımı sarayım mı?
Çok güzel
Orada bir takım
Dur ben ayarlayacağım.
balık yapıyor arkadaşlar.
Ara ara yapıyor ama işi bilen alıyor. Bu işte bu. Bu var ya bu. Buranın piranası.
Şşt, pirana. Yok ya, o Palamut Ahmet ya.
Pışt.
Palamut Ahmet.
Bakmaz. Ama burada görüldüğü gibi her şey çok güzel.
Oğlum,
Bu sarı çizmeli bir Ahmet abi amına koyayım. Mehmet abi.
Kamera açtırıyorsun ondan sonra.
Ahmet. Çırak.
Mehmet abi sen de bizim çırağımız oldun ha. Biz burada bağladın ama.
Bak. Çok güzel bir çocuk.
Oğlum ben zaten senin çırağınım.
Herkes de bu çocuğa burada yardımcı olmak istiyorsa, bu çocuğun da durumu yok ailevi konusunda. O da biz de balıkçı arkadaşlardan rica ediyoruz. Destek çıkarsanız seviniriz.
Ahmet'e mi? Ahmet'e Çıkalım ya.
Evet, gerçekten. Gerçekten öyle.
10 numara.
Çıkalım. 10 numara bir genç balıkçı arkadaşımız. Gelen 200, 300, 500, 1, 2. Yok. Ne veriyorsa herkesten saygı duyuyor. O çocuk da kardeşlerinin evinde bakmaya çalışıyor. Öyle bir sevgi, saygı, anlayış.
Ön panelleri düzenledik. Gerekli switch ayarlarını yaptık. Var. Onların şey frekanslarıyla bizimkilerin frekansları farklı. Onlar güzel kumanda da maalesef bize okumuyor.
Kolay gelsin, rast gelsin. Evet. Usta bunların hepsini mi çapar ile al? Kolay gelsin, rast gelsin. Evet, gördük da bir tane lüfer gördük. 20, o 25 santim vardır herhalde. 23-25 santim var, değil mi? Ya 400, 4, 300-400 gram bir balık. Gördüğünüz gibi zaten çinekop zaten 15 santim çinekop, 15'ten sonra lüfere, sarı kanata giriyor. 17 mi 20 santimden sonra lüfere giriyor, 21 santimden sonra.
Boğaza bakan tarafta yine full köprü. Bugün 14 Şubat. Bir tane lüfer gördük. Bugün mırmır gördük, karagöz gördük, istavrit gördük, çinekop gördük, sarı kanat gördük, lüferi de gördük, kefali de gördük. Bir Osman'ı görmedik. Süleyman abi burada diyor bir Osman'ı görmedik. Bugün 14 Şubat, bir sürü sevgilileri bile gördük. Sevgili önüne gelen bir sevgili almış koluna takmış geziyor. Onları bile gördük. Oltayı attık suya, bir sevgili çekemedik, bir çift. Şöyle lüfer ya da palamut, değil mi? Bir çift çekseydik sevgili, o zaman sevgililer gününü biz de kutlayacak. Çekemedik bir çift lüfer. Herkese hayırlı akşamlar diyoruz. Kolay gelsin, rast gelsin. Evet, selamünaleyküm, hayırlı günler. Galata Köprüsü'ndeyiz. Yem hamsi kullanıyor. Kolay gelsin, rast gelsin. Burada çinekoplar var. Sarı kanat 2, 4, 2, 2 tane sarı kanat var. Gerisi hepsi çinekop ve istavrit.
Ya bunlar kimindir ya?
Kolay gelsin, rast gelsin. Bir tane de uskumru var. Uskumrumuz var. Herkese kolay gelsin, rast gelsin. Galata Köprüsü'nde bunlar Unkapanı'nda da lüferimiz bir tane çıkmıştı. Sarı kanat almıştık 2-3 tane. Burada ise pek fazla çeşidimiz hemen hemen aynı. Bir tane burada da bir tane lüferimiz var. Gördüğünüz gibi sırtı kara bir kaba lüfer. Bir kaba lüferimiz var burada. Başka da pek fazla çeşidimiz yok. Bunun kapağında da bir tane lüfer görmüştük. Daha sonra çıkmış mı bilgimiz yok. Ondan da bilgi alırız daha sonra. Herkese kolay gelsin, rast gelsin diyoruz. Hayırlı akşamlar diyoruz. Berat Usta bak, yemler burada çalışıyor. Amca çocukları.
Hadi kolay gelsin, rast gelsin. Bilmiyorum, ben iki tane aldım, 8 turda aldım. Kolay gelsin, rast gelsin herkese. Kolay gelsin.
Hacı abi yakışır bana. Sen adamsın. Gel Mehmet gel.
<laughs> Geldim, Sinan abi burada bak.
Gel. Hacı abi gel. Gel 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 gel. Ahmet yaptı amına koyayım.
Sinan abi burada şov yapıyor. Kral burada.
Kral bozdu şovluğumu lan.
Niye?
Paçayı bozdu.
Gel ah Lüfer burada baba.
Ha.
Bak takım gel beni de çek beni de.
Abi bak.
Benim adım takımcı Ahmet.
Ahmet Usta takımdan alan lüferi kapar diyor.
Aynı Ahmet'ten alan takım sarı kanadı denizin kızlarını alır.
Yoksa alamıyor mu? Yoksa alamıyor mu?
Alamıyor. Benim takımlarım özel baba. Ama Hacı abi de okunmuş adam birader ya.
Görüyorsun ama.
Hacı abi yalan konuşmuyor iş makarada. Abimize yakışır gibi.
Ama kral burada, kral.
Sinan abim.
Evet. Palamutçular kralı.
Sinan abi, Mustafa abi bunlar köprünün müdavelleri, babaları.
Torikçiler kralı. Kral. Kolay gelsin, rast gelsin.
Yani makara bir yana herkes işi gücü rast gelsin.
Hayırlı akşamlar. Çinekoplar. Yemli çinekop istavrit. Yem hamsi. Galata Köprüsü'nde çinekop ve istavrit var. Alanlar pek fazla şey yok diyebiliriz. 14 Şubat bitti. 15 Şubat'tayız şu an. Galata Köprüsü'ndeyiz. Abi ne yapıyorsun? Çapari mi yapıyorsun?
Yemli.
Yemli. Selamünaleyküm, kolay gelsin, rast gelsin. Bak Ferhat Usta bak. Adamın biri burada balık tutuyor. Ben çapari atıyorum. Boş çekiyorum. O yemli atıyor. Bak bak, tanırsın belki bak. Ferhat Usta bak. Görüyor musun yaptığını bunu? Biz de bunun yanında balıkçıyız diye geçiniyor. Kolay gelsin, rast gelsin. Sabahtan belli 5 tane yakalamadım Ercan Usta. Bir atışta geldim 5 tane yakaladım. Ben bundan sonra buraya gelmeyeyim. Sen benim yerime bir defa yakala yeter. Benim kovaya bir defa yakala at, tamam. Benim gelmeme gerek yok. Kolay gelsin, rast gelsin.
Bir balıkçı.
Ahmet, ne oldu oğlum? Adam 5-5 çapar yapıyor yemliyle. Bizim kovalar boş kalmazdı. Ne oldu bugün? Lastik mi patladı?
Bugün bizim lastik patlamış herhalde.
Bugün bizim lastiği patlatmış balıklar. <laughs> Bakalım. Maşallah var. Ercan Usta 5-5 götürüyor. Devamı gelir inşallah. Hadi kolay gelsin, rast gelsin. Bol bol çeksin. Değil mi abi? Diyorum bol bol çeksin. 5 çeken 10 çeksin. <laughs> Kolay gelsin, rast gelsin. Kolay gelsin, rast gelsin. Evet. Usta bunların hepsini mi çapar ile al? Kolay gelsin, rast gelsin.
Var. Onların şeyi frekanslarıyla bizimkilerin frekansları farklı. Onlar güzel kumanda da maalesef bize okumuyor.
Evet, selamünaleyküm. Bunlar da Unkapanı Köprüsü'nde mırmırlarımız. Canlı canlı balıklarımız. Ustamız Ferhat Usta.
Ön panelleri düzenledik. Gerekli switch ayarlarını yaptık.
Selamünaleyküm. Unkapanı'ndayız. İstavrit avındayız. Evet. Unkapanı'nda bugün istavritlerin bu şekilde, fena değil.
Paneller kaymış. Paneller kayan panelleri düzelttik. Gerekli stop ayarlarını yaptık. Switch ayarlarını. Müşterimize teslim ettik.
Kepengi malzemelerini indirdiler. Paneller kaymıştı. Paneller kayan panelleri düzelttik. Gerekli stop ayarlarını yaptık. Switch ayarlarını. Müşterimize teslim ettik.